bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Artvin Ardanuç'ta doğdu. İlkokulu Ardanuç'ta okuduktan sonra ortaokulu Çoruh İlköğretim Okulu'nda, lise öğretimini ise Artvin Anadolu Lisesi'nde tamamladı. on dokuz Şubat iki bin bir iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenen altıncı Olağan Gençlik Kolları İl Kongresi'nde Artvin Gençlik Kolları İl Kon-, İl Başkanı olarak görev aldı.
Kendisi çok sevdiğimiz, seksen bir ilimizin en çalışkan, en temiz yürekli kardeşimizdir. Onu seven milyonlarca AK Partili genç var. O nedenle acımız çok büyük. Üzgünüz. Acımızı tarif edemiyoruz. Biraz önce biraz önce bakanımın da ifade ettiği gibi onun eksikliğini her zaman hissedeceğiz. Rabbim mekanını cennet eylesin.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için ve Allah rızası için El Fatiha. Eder misiniz? Helal olsun. Allah şahitliğinizi ve hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Musallada yatan bu kardeşlerimizi nasıl bilirsiniz? İyi biliriz. Allah sizden razı olsun.